Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Ya Rabbi, Şehrullah'ta, Beytullah'ta olmayı nasip eyledin. Yani senin ayında, senin evindeyiz Allah'ım. Rahmetine, merhametine, mağfiretine ve hidayetine sığınmaya geldik ya Rabbi. Ya İlahel Alemin, şu mübarek aylara, üç aylara seçip diğerlerinden ayırdığın şu güzel üç ayda hangi hikmetler, hangi marifetler, hangi muhabbetler, hangi feyiz ve bereketler varsa Allah'ım bizleri, sevdiklerimizi, ailelerimizi ve dostlarımızı, tüm ümmeti Muhammed'i sonsuz ve sınırsız derecede istifade edebilmeyi nasip ediver Allah'ım. Ya Rabbi, Beytullah'tayız. Ya Rabbi, evindeyiz, haremindeyiz, özelindeyiz. Allah'ım bu beldene hangi hikmetlerden, hakikatlerden, marifet ve muhabbetlerden, hangi feyizlerden sakladıysan, bıraktıysan bizleri sonsuz ve sınırsız derecede istifade edenlerden olabilmeyi nasip ediver Allah'ım. Ya Rabbi, hasta olanlarımızın hastalıklarına acil şifalar, dertli olanlarımızın dertlerine acil devalar. Ya Rabbi, borçlu olanlarımızın borçlarına acilen edalar ihsan ediver, kolaylaştırıver ya Rabbel Alemin. Ya Rab, bedeni, akli, gönlü, kalbi ne tür marazlarımız varsa bunları temizleyecek, giderecek, şifa ile nurlandıracak olan sensin. Ya Nur ismi kereminle nurlandırıver. Bütün hastalıklarımıza şifalar veriver Allah'ım. Ya Rabbi, sırtımızdaki yüklerimizi alıver Allah'ım. Önümüzdeki engelleri kaldırıver ya Rabbi. Düşmanlarımızı def ediver Allah'ım. Sadrımızı genişletiver ya Rabbi. Kalbimizi, aklımızı, lisanımızı selamete ulaştırıver Allah'ım. Bizleri her türlü kötülüklerden koruyup muhafaza ediver Allah'ım. İsmi Azam'ın hürmetine, Habibin Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz yüzü hürmetine. Allah'ım şu üç ayların içerisindeki hakikatlerden ve marifetlerden, üç ayların içindeki her türlü geceden ve gündüzden, her türlü rahmetten ve merhametten, bahşedeceğin ikramdan, Ya Rabbi feyizden sonsuz ve sınırsız derecede istifade edebilmeyi, Allah'ım Ramazan-ı Şerif'e ulaşabilmeyi, 1000 aydan hayırlı olan o gecede, Ya Rabbi Kur'an gecesinde, Leyle-i Kadir'de sana hakkıyla yönelebilmeyi, sana hakkıyla ulaşabilmeyi, sevdiklerinden olabilmeyi, o gecenin merhametinden ve sırrından istifade edebilmeyi bizlere nasip ediver. Hayırlı eyleyiver, kolay eyleyiver Allah'ım. Hayırlı hacetlerimize süratlice cevap veriver Allah'ım. Velhamdülillahi Rabbil Alemin. El Fatiha.